Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Merhabalar herkese. Yahu maske takın, maske maske. Korona var. Ya arkadaş, virüsten korkmuyorsunuz, cezadan da mı korkmuyorsunuz? Vallahi çok pis yazıyorlar, söyleyeyim yani.
Anlamadım.
Neyini anlamadım, kurban olduğum.
Kimsin?
Hayda. Yine başladı kimsin demeye. Aha dayandık.
Kimsin lan?
Lan lan oğlum, ayıp olmuyor mu İlyas Reis? Masana çağırdığın adamı tanımıyor musun ki sen kimsin diyorsun? Dobarlan, kendine gel lütfen.
Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun?
İşte ben de onu soruyorum. Ben kimim? Behzat Reis, kimim ben ya? Ben kimim biliyor musun? Ben senin karşında sana şiir, pardon, meydan okuyan adamım. Benim adım Yusuf. Akıllı Yusuf. İdare et. Lakap bulamadım ya. Adımı duyan herkes Yusuf Yusuf eder.
Sakin ol, sakin.
Ben sakinim Façalı dayı. Sana saygım var. Ama bu enişten yok mu? İkide bir bana sen kimsin kimsin diyor. Unutkanlık var galiba ya. Bunadı mı ne bu? Hareketlere bak, hareketlere. Ne ola öyle elini ısırmak falan? Ben de ısırırım, ne var ki? Ananı avradını açtı lan.